Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizler için çok lezzetli, çok pratik, masumcana bir tatlı hazırlıyorum. Çikolatalı muz. Muzları ortadan ikiye böldüm. Burada da e, fıstık, fındık, Hindistan cevizi hazırladım. Ve burada erimiş çikolata var. Erimiş çikolatayı ben mikrodalgada erittim. otuz dört dereceyi geçirmeyin lütfen. Şimdi muzların ucuna çubukları taktım ve muzları çikolataya bandırıyorum. Üzerine hemen biraz fındık serpiyorum. Oh. Diğerini başlıyorum hazırlamaya. Muzlarınız soğuk olursa iyi olur. Ve dediğim çikolata derecesine uyarsanız gördüğünüz gibi hemen donar. İşte beş dakikada pratik hazırlayabileceğiniz ve herkesi memnun edecek çikolatalı muzlar hazır. Şimdiden herkesin ellerine sağlık, afiyet olsun.